E T V Kayseri Haber Merkezi'nden mutlu akşamlar efendim. Ana haber bülteni ile karşınızdayız. M H P Genel Başkan Yardımcısı İsmail Özdemir, Bolu Kartalkaya Kayak Merkezi'ndeki yangınla ilgili olarak itfaiye ekiplerinin müdahalede çok geç kaldığını belirterek kurtarma çalışmalarına bizzat katıldığını açıkladı. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Kayseri Milletvekili İsmail Özdemir, Bolu Kartalkaya Kayak Merkezi'ndeki otelde çıkan yangında kurtarma çalışmalarına bizzat katıldığını ve itfaiye ekiplerinin çok geç kaldığını açıkladı. Özdemir, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi. Bolu'da yaşanan ve hepimizin yüreğini yakan yangın felaketini bizzat yerinde müşahede etmiş birisi olarak söylüyorum. bir. Bolu Belediyesi'ne ait itfaiye ekipleri olay yerine yangın ihbarından bir saati aşkın süre sonrasında ulaşmıştır. iki. Otelde mahsur kalan insanların çoğu aradan geçen bir saatlik sürenin ardından kendi çabalarıyla kurtulmaya çalışmıştır. Bu sürede bazı insanlar yangının ilk anlarında otelin normal merdivenlerinden dışarı çıkarken kimisi de pencerelerden sarkıttıkları ip veya birbirine bağladıkları çarşaflarla kurtulmuştur. Ne yazık ki bazıları camlardan atlamıştır. üç. Otelin hiçbir yerinde yangın merdiveni yoktu. Başlayan yangını söndürecek sistemin de bulunmadığı her yerden görülüyordu. dört. Olay yerine ilk gelen ekip sırasıyla jandarma ilk on dakika içerisinde, AFAD otuz beş dakika içerisinde, ambulanslar kırk beş elli dakika içerisinde olmuştur. beş. İçişleri Bakanı Sayın Ali Yerlikaya yangının başladığı an sayılabilecek üç kırk üçte gelişmelerden benim telefonumla haberdar olmuş ve Bolu Valisi'ne bölgeye intikal talimatı vermiştir. altı. İtfaiye ekiplerinden çok önce bölgeye ulaşan jandarma arama kurtarma ekipleri kahramanca mücadele vermiş ve çok sayıdaki insanı teleskopik merdivenlerle tahliye etmiştir. yedi. Yangının çıkış noktası otelin dağ yamacına bakan tarafta sol alt bölümde başlamıştır. Bu alan en yoğun olarak alev ve dumanların yükseldiği bölgeydi. sekiz. Saat dört kırkta otele gelen Bolu Belediyesi itfaiye ekipleri ancak bu vaktin ardından bölgede çalışmalara başlamıştır. Bu sürede Bolu Belediye Başkanı da ne yazık ki alanda değildi. İtfaiyenin otele kırk sekiz dakikada gittiği bilgisi bizzat gözlemlerim itibarıyla doğru değildir. Çünkü ihbar yangın üç otuz civarı görülür görülmez yapılmıştır. Bunları nereden biliyorum? Yakınlarım o oteldeydi ve bizzat kendim de haberini alınca bölgeye çok yakın bir mahalledeyken gittim. Her şeyi yaşadım, gözlerimle gördüm, kurtarma faaliyetlerine katıldım. Başta İçişleri Bakanımız Sayın Ali Yerlikaya ve Bolu Valimiz Sayın Abdülaziz Aydın'la telefonla sürekli haberleştim. Kendilerine ilk bilgiyi veren de benim.
Yakınlarımı ve tatil için otelde bulunduğunu anladığımız çok sayıdaki küçük çocuklarla mahsur kalanları danışmanlarımla beraber çevreden bulduğumuz teleskopik merdivenlerle bizzat tahliye edilmesini ve kurtarılmalarını da yine biz sağladık. Bunları yaparken biz de dumandan etkilendik ve hatta vücudumuzun çeşitli yerlerinden yaralandık. Keşke hepsine yetişebilseydik, keşke hepsini kurtarabilseydik. Acımız çok büyük ama bunu da elbette milletçe atlatacağız. Bu yangından belki daha çok insan kurtarılabilirdi ama Bolu Belediyesi itfaiyesi ne yazık ki çok geç kaldı. Üstelik Bolu merkeze yangın alanı yaklaşık otuz otuz beş kilometre olmasına rağmen. O yüzden Bolu Belediye Başkanı Martaval'ı bıraksın, hiç değilse hayatını kaybeden insanların aziz hatıralarına hürmeten önce kendi sorumluluk sahasındaki isimleri ihmalleri sebebiyle yine kendisi soruştursun, hukuk önünde de sorumlu olduğunu unutmadan vereceği hesaba bakarak yetki kimdeydi tartışması yapmasın, hiç günahı ve kusuru yokmuş gibi ekranlarda endam göstermesin. Bu iş görevini bırakıp sosyal medyada lüzumsuz işlere burnunu sokmaya benzemez. Hele hele mahkeme kurmuş edasıyla Halk T V gibi bir yayın organı üzerinden ahlaksızca yayın yaparak algı oluşturmaya kalkan İsmail Saymaz başta olmak üzere mesleğinden ziyade militanlık yapan sözde gazeteciler de şayet kendilerinde kaldıysa biraz olsun vicdanlarıyla hareket etsinler. Adamlığınızı geçiyorum, siz nasıl insanlarsınız? Yazıktır, günahtır, ayıptır. Not: fotoğraf bizzat jandarmayla beraber bizim gerçekleştirdiğimiz kurtarma anlarına aittir. Bolu Kartalkaya Kayak Merkezi'nde bir otelde çıkan yangının faciaya dönüşmesinin ardından vatandaşlarda konaklayacakları otellerle ilgili tedirginlik oluştu. Peki Kayseri Erciyes Kayak Merkezi'nde durum ne?
Bizim bildiğiniz üzere Erciyes e, Kayak Merkezi Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı. Bu denetimler zaman zaman yapılıyor ve denetimler yapıldıktan sonra da en büyük sorumluluk işletme sahiplerinde. Çünkü bunu sezona başlarken bu sistemler sonuçta yaptığın yirmi yıl kullanayım, elli yıl kullanayım gibi değil. Sürekli kontrol etmeniz gerekiyor. Çalışıyor mu, çalışmıyor mu? E, bakılması gerekiyor. Burada zaten e, bakın hem depremde hem bu yangında ilk e, sorumlu kişiler ya müteahhitler oldu ya da işletme sahipleri oldu. Biz işletme sahipleri olarak üç kuruş kazanacağız diye insanların canını göz ardı edemeyiz. Bunun için de biz sürekli zaten bunları yapıyoruz. İşletme sahibi sorumlu oluyor. Bundan dolayı da bizler ve diğer işletme sahipleri de sürekli bu yangın tüplerinin yıllık bakımını, dolumunu en iyi yerlerde yaptırıyor. Kokuya duyarlı olan şeyler bozulabilir. Doğaldır yani bunlar. Bunları oda oda ve kat kat bazlı kontrol ediliyor.
Bundan dolayı da bir sıkıntı yok. Zaten Erciyes'te bir aş, yoğun bir şekilde ahşap kullanımı yok. Bildiğiniz üzere Karadeniz kıyı kesimlerinde daha çok kullanılıyor bu. Bu Bolu'daki otelde de yoğun olarak kullanıldığını görüyoruz.
Bolu Kartalkaya Kayak Merkezi'nde bir otelde çıkan yangında yetmiş dokuz kişinin hayatını kaybetmesinin ardından vatandaşlarda konaklayacakları otellerle ilgili tedirginlik oluştu. Türkiye'nin önemli kış sporları ve turizm merkezi Erciyes'te yerli ve yabancı turistlere ev sahipliği yapıyor. Türkiye Seyahat Acentaları Birliği Erciyes Bölge Temsil Kurulu Başkanı ve otel işletmecisi Ali Emre Mart, Erciyes Kayak Merkezi'nde bulunan otellerle ilgili sorularımızı cevapladı.
Erciyes yeni bir oluşum. Yani çok eski bir oluşum yok. Bildiğiniz üzere otellerde yeni otellerimiz genellikle. Ahşap kullanımı Erciyes'te yok denecek kadar az. Genellikle e, betonarme yapı üzerine kurulmuş yapılar. Şu ana kadar bu olaydan sonra biz kendi işletmemizde de ve diğer işletmelerde de kontrol ettiğimiz üzere bir sıkıntı yok. E, genellikle e, rezervasyon iptali yok denecek kadar az. E, bizim işletmemizde bir hiçbir şekilde rezervasyon iptali yok. Diğer işletmelerde de yok diyebiliyorum. Az olduğunu şöyle diyeyim, yani yok denecek kadar az olduğunu. Bazı insanlar bu durumdan etkilendiği için tatil planlarını bir hafta sonra, iki hafta sonraya erteliyor diyebiliriz. E, aldığımız telefonlarda da biz de bir yere gidecek olsak artık sorarız. Yani yangın merdiveni durumu nedir? İçeri ahşap mıdır, değil midir? Bu tedbirler alındı mı diye misafirler soruyor. Biz de gönül rahatlığıyla bunların e, tüm Kayseri oteller olarak cevaplarını veriyoruz. Şu anda sezonumuzla ilgili hiçbir sıkıntı yok diyebilirim.
AK Parti Kayseri İl Başkanı Hüseyin Okandan ve yeni yönetimi Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç'ı ziyaret etti. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle gerçekleşen sekizinci olan il kongresinde seçilen AK Parti Kayseri İl Başkanı Hüseyin Okandan ve yeni yönetimini makamında ağırladı. Başkanlık makamında gerçekleşen samimi ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getiren Başkan Büyükkılıç, sevda ve gayelerinin aynı olduğunu vurgulayarak Kayserimiz için birlik ve beraberlik içinde daha çok çalışacak, birlikte daha büyük adımlar atacağız. Sevdamız bir, gayemiz bir ifadelerini paylaştı. AK Parti İl Başkanı Hüseyin Okandansa Kayseri için istişarelerde bulunduklarını kaydederek misafirperverliği ve hizmetleri dolayısıyla Başkan Büyükkılıç'a teşekkür etti.
Geri dönüşüm alanında yenilikçi ve örnek belediye olmayı sürdüren Kocasinan Belediyesi dokuz yılda toplam on dokuz bin yüz üç ton elektronik atık ve yüz bin iki yüz on kilogram atık pil topladı. Geri dönüşüm alanında yenilikçi ve örnek belediye olmayı sürdüren Kocasinan Belediyesi dokuz yılda toplam on dokuz bin yüz üç ton elektronik atık ve on bin iki yüz on kilogram atık pil topladı. Geri dönüşüm alanında geçtiğimiz yıllarda Türkiye birincisi olduklarını hatırlatan Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, çevreci belediyecilik anlayışıyla geri dönüşüme büyük önem vererek hem doğayı koruduklarını hem de ülke ekonomisine dev katkı sağladıklarını söyledi.
Bunu aracın özelliği kaynağında ayrıştırılmış olan geri dönüşüm atıkların ayrı ayrı toplanabilmesine imkan sağlaması. Sayın Cumhurbaşkanımızın muhterem eşleri Sayın Emine Erdoğan hanımefendinin himayesinde devam etmekte olan sıfır atık projesi kaynağından da ambalaj atıklarının ayrıştırılmış olarak toplanması ve bu şekilde ekonomiye katılması, bu şekilde çevreyi koruması noktasında önemli bir proje. Ve bu sıfır atık projesinin de hem ayrıştırılması, hem toplanması, hem nihai olarak e, geri kazanılması noktasında son derece önemli olan kısım ayrıştırma noktası. Birçok noktada rutin belediyecilik hizmetlerinin yanında o hizmetlere farklılık katabilmenin gayreti ve çabası içerisindeyiz. Şu ana kadar yapmış olduğumuz birçok çalışmayla hem şehrimizde hem de ülkemizde bu farklılıklar birçok belediye tarafından da takip edilmekte, örnek alınmakta. Bu şehrim adına gurur verici bir çalışma. Bütün gayretimiz, bütün çabamız daha yaşanabilir bir Kayseri, daha temiz bir Kayseri, daha temiz bir Kocasinan için çalışıyoruz. Bu noktada da elimizden geldiğince hem dünyadaki gelişmeleri hem de içinde bulunmuş olduğumuz şartlar içerisinde bizim yapabileceklerimiz yenilikleri hayata geçirmenin gayreti ve çabası içerisindeyiz.
Talas Belediyesi eğitim öğretimdeki yarı yıl tatilini fırsat bilerek okullarda temizlik çalışması başlattı.
iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılında temizlik çalışmalarına hız veren Talas Belediyesi, yarı yıl tatiliyle birlikte de okullarda dezenfekte ve haşere ilaçlama çalışması yapmaya başladı. Okulların lavabo ve tuvaletlerini düzenli aralıklarla hijyen ve temizlik çalışmaları yapan Talas Belediyesi, yarı yıl tatilinde boş geçirmiyor. İlçe genelinde yürütülen çalışmayla okullarda bir yandan dezenfekte faaliyetleri yapılırken bir yandan da haşere ile mücadele kapsamında ilaçlama gerçekleştiriliyor.
Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın konuyla ilgili yaptığı kısa açıklamada, geleceğimiz olan yavrularımızın daha sağlıklı ve temiz ortamda eğitim almalarını sağlamak amacıyla pür dikkat çalışıyoruz. Bu anlayışla eğitim, öğretim yılının başlamasıyla birlikte okullara yaptığımız temizlik faaliyetlerine hiç ara vermeden devam ediyoruz. Yarı yıl tatiliyle birlikte yine temizlik başta olmak üzere hijyen, dezenfeksiyon ve haşere ilaçlama çalışmalarına başladık. Bütün amacımız sağlıklı nesiller, sağlıklı gelecek için ifadelerini kullandı.
Kaski İleri Biyolojik Atık Su Arıtma Tesisi iki bin yirmi dört yılında yirmi bir milyon T L değerinde elektrik üretti.
Evsel atık suların arıtılarak alıcı ortamın kirlenmesini önlemek amacıyla kurulan KASKİ İleri Biyolojik Atık Su Arıtma Tesislerinde iki bin yirmi dört yılında da ekonomiye dev destek sağlandı. İşletmesi yapılan otuz üç adet konvansiyonel ve kırk dokuz adet doğal atık su arıtma tesisinde iki bin yirmi dört yılında yetmiş bir milyon üç yüz bin metreküp atık su arıtıldı. Atık su arıtma çamurundan iki virgül sekiz milyon metreküp biyogaz üretilmiş, üretilen biyogazın jeneratörlerde yakılması ile de ekonomik değeri yirmi bir milyon T L olan elektrik enerjisi elde edildi. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, KASKİ'nin insan ve çevre sağlığına büyük önem verdiğini, bununla birlikte Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, KASKİ'nin insan ve çevre sağlığına büyük önem verdiğini, bununla birlikte atık su arıtma tesislerinde birinci çamurun çürütülerek ekonomi önemli ölçüde katkı sağlandığına dikkat çekti.
Spor haberleriyle devam edelim. Süper Lig yirmi birinci haftasında oynanacak müsabakaları yönetecek hakemler açıklandı. Buna göre cumartesi günü oynanacak Sivasspor Kayserispor maçında Burak Pakkan'ın düdük çalmasına karar verildi. Burak Pakkan Süper Lig'de üçüncü kez Kayserispor maçı yönetecek. İşte ayrıntılar.
Türkiye Futbol Federasyonu, Süper Lig'in yirmi birinci haftasında oynanacak maçları yönetecek hakemleri açıkladı. Merkez Hakem Kurulu tarafından yapılan atamalara göre, yirmi beş Ocak Cumartesi günü oynanacak Sivasspor-Kayserispor maçını Burak Pakkan'ın yönetmesi kararlaştırıldı. Bu müsabakada Burak Pakkan'ın yardımcılıklarını Furkan Ürün ve Cem Özbay yapacak. Ankara Bölgesi hakemi, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda Sivas'ta oynanan Sivasspor-Kayserispor maçını yönetmişti. Bu maç karşılıklı atılan goller neticesinde bir bir sona ermişti. Burak Pakkan, geçen sezon Rize'de oynanan ve ev sahibi ekibin Kayserispor'a karşı üç sıfır kazandığı maçta da düdük çalmıştı.
Ara transfer döneminde şu ana kadar kadrosuna yedi isim katan Erciyes otuz sekiz Futbol Kulübü genç isimlere yöneldi. Antrenör Uğur Kulaksız, E T V Kayseri mikrofonlarına transfer çalışmaları ile ilgili bilgiler verdi.
Türkiye üçüncü Lig dördüncü grupta bulunan Erciyes otuz sekiz Futbol Kulübü, ara transfer döneminde kadrosunu yedi isim kattı. Mavi Siyahlılar, Kaleci Çağrı Tanrıbilir, Doğukan Tarlaek, Serkan Kenter, Oğuzhan Öztürk, Taha Özgür, Tayyip Kanarya ve Enes Erol ile sözleşme imzaladı. Erciyes otuz sekiz Futbol Kulübü antrenörü Uğur Kulaksız, kadroya yeni isimler katabileceklerini ifade ederek, kulübün transfer politikası ile ilgili E T V Kayseri mikrofonlarına konuştu.
Güzel bir takım e, gelecek adına e, yaratmak için çalışmalarımız devam ediyor. Üstümüzdeki takımlar e, bütçesi neredeyse e, bizden kat kat fazla oldu. Çok transferler yaptılar. Gereksiz transfer yapma yerine daha çok nokta, gelişime açık, gelecek hedeflerimize yönelik genç oyuncular almaya çalıştık. E, aramızda tabii tecrübe Tayyip olsun, e, Oğuzhan olsun, onları da kattık. Bu şekilde bir politika izledik. E, her şey e, Erciyes F K otuz sekizin e, geleceği için bir planlama yapıyoruz.
Kayseri Süper Amatör Küme takımlarından Tomarza Belediyespor ve bin dokuz yüz altmış altı Turan Spor maçların tamamlanmasına iki hafta kala küme düşen ekipler oldu.
Kayseri Süper Amatör Küme'de klasman grubu maçlarının tamamlanmasına iki hafta kala iki takımın küme düşmesi kesinleşti. Süper Amatör Küme B grubunda bulunan Tomarza Belediyespor ve bin dokuz yüz altmış altı Turan Spor, lige veda eden iki takım oldu. Tomarza Belediyespor, on iki haftada bir galibiyet iki beraberlik alırken dokuz kez de mağlup oldu. beş puanı bulunan Tomarza Belediyespor, önümüzdeki sezon birinci amatör kümede boy gösterecek. bin dokuz yüz altmış altı Turan Spor ise, on iki maçta bir beraberlik on bir yenilgi alırken hiç kazanamadı. bir puanla son sırada bulunan bin dokuz yüz altmış altı Turan Spor'da önümüzdeki sezon birinci amatör kümede yer alacak.
E T V Kayseri Haber Merkezi tarafından hazırlanan ana haber bültenimizin sonuna geldik. Bir sonraki bültenimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.